Merhaba arkadaşlar. Burada 2020 TYT Türkçe sorularına bakacağız. Zaten toplamda 40 soru var. İlk 20 soru için ayrı bir ders, sonra geriye kalan 20 soru için ayrı bir ders çekmeyi planlıyorum. Çünkü 40 tane soru sizi yorabilir, sıkılabilirsiniz. O zaman ilk 20 soruyu çözmeye başlayalım arkadaşlar. O zaman başlayalım. Birinci soruya bakalım arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Paragraf okuyalım. Mutlak olan hiçbir şey yoktur fikri yaygın bir mantık hatasıdır. Çünkü bu önermenin kendisi bile en azından bir mutlağı varsayar derken burada bir çelişkiden, tutarsızlıktan bahsediyor. Bu önermenin inanmak, herkes yalan söylüyor diyen kişinin doğruyu söylediğine inanmak kadar içerir. İkinci boşluğa ne olacak? Herkes yalan söylüyor diyen kişinin doğruyu söylediğine inanmak kadar tutarsızlık içerir gelecek. Çünkü zaten cümlenin kendisinden anlıyoruz, bir çelişkiden, tutarsızlıktan bahsediyor. Diğer boşluğumuza ise bu önermenin geçerliğine inanmak şeklinde olursa cümle daha anlamlı oluyor. Zaten şıklara baktığımızda ikinci kısımda yer alan tutarsızlık kelimesini yerleştirdiğimizde direkt olarak doğru cevabı buluyoruz. Cevabımız Bursa. İkinci soruya bakalım şimdi. Hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Tek tek cümlenin tamamını okumamız gerekiyor bu tür sorularda. Eğer cebinde akrep var diyorsanız birinin cimri olduğunu uzun uzadıya anlatmanıza gerek yoktur. Yani cebinde akrep var demek cimri anlamında kullanılıyor. Aynı biçimde görmüş geçirmiş sözü kastettiğiniz kişinin çok tecrübeli olduğunu veya iyi günler yaşadığını belirtmekte. İşinizi kolaylaştırır aynen. Biri için helal süt emmiş demeniz insanların ona olan güvenini arttırırken hin oğlu hin demeniz insanları ondan uzaklaştıracaktır. Evet, baktığımızda üstteki kelimeler, sözler doğru anlamlarda kullanılmış. Ama paraya kıymak sözünü kullandığınızdaysa insanların gözünde savurgan bir kişilik canlanacaktır diyor. Buradaki paraya kıymak savurgan kişilik anlamında değil, daha çok parayı gözden çıkarmak anlamında kullanılmış. İşte burada gerektiği yerde parayı kullanmış anlamı var arkadaşlar. O yüzden cevabımız Edirne. Bakalım şimdi üçüncü sorumuz. Bu parçadaki altı çizili sözcüğü anlamca karşılayabilecek bir kullanım hangisinde vardır diyor. Altı çizili sözcük hangisi? Öykünme. Önce cümlenin tamamını okuyalım. Sanatta etkilenme kaçınılmaz gibi görünse de öykünme tasvip edilecek bir durum değildir. Sanatın gerçekliği bunu hiçbir surette mazur görmez. Özgünlüğün yeniden üretimi şeklinde can bulur her defasında çünkü. Tersi bir durum onu kötürümleştirir. Yani burada öykünme taklit etme anlamında kullanılmış. Zaten özgünlük ne demek biliyorsunuz. Diğerlerinden farklı olmak. A şıkkına bakıyoruz.
Genç insanların kişiliklerini oluştururken özellikle saygı ve sevgi duydukları bir kişiliği taklit etme eğilimi göstermeleri olağandır derken buradaki kullanıma daha yakın bir şekilde oluşturulmuş arkadaşlar. Bakalım şimdi dördüncü soruya. Altı çizili sözle anlatılmak istenen hangisidir? Yine bu tür sorularda cümlenin tamamını okumamız gerekiyor doğru anlamı bulabilmemiz için. Bakalım paragrafa. Gerçek eleştirinin amacı bir sanat görüşünü örneklendirmek, bir sanat yapıtının sanat değerini belirlemek, bir örnekten kalkarak çözümlemeler ve incelemeler yapmak ve bir görüşü temellendirmek olmalıdır. Böyle bir eleştiri anlayışıyla kaleme alınmış yazıların amacı falancayı yüceltmek, onurlandırmak veya filancayı ezmek, yerin dibine batırmak olamaz. Edebiyat çevrelerindeki güncel kıpırdanışlara değil, felsefi bir temelden hareketle edebiyat olaylarına eğilir bu tür eleştiriler diyor. Yani altı çizili sözcük edebiyat çevrelerindeki güncel kıpırdanışlar. Hangisi anlatılmak isteniyor? C şıkkına bakıyoruz direkt. Sanat dünyasındaki kısa süreli yönelimler olacak cevap arkadaşlar. Güncel kıpırdanış derken orada kısa süreli yönelimler anlamını çıkarabiliriz. Diğer şıklara bakarak vakit kaybetmek istemiyorum. Geçelim şimdi 5. sorumuz. Bu cümlede keşişlerin tutumuna dair yapılan eleştiri hangisidir? Keşişler dünyanın tarihini anlatmayı hiçbir zaman bitiremediler. Çünkü her defasında dünyanın yaratılması ile işe başladılar diyor. Önemli olan benim sarı olarak işaretlediğim kısım. A şıkkına bakalım. Kendilerinden öncekilerin geldiği noktadan devam etmek yerine sürecin başını açıklamayı iş edinmeleri diyor. Anlam bu. Her defasında dünyanın yaratılması ile işe başladılar anlamına baktığımızda sürekli sürecin başına döndüklerini anlıyoruz. O yüzden cevabımız Adana olacak. Eleştirilen tutum ne? Sürecin başını açıklamayı iş edinmeleri, daha ilerlemiş noktadan başlamamaları. Geçelim şimdi 6. soruya. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde anlamca kesinlik söz konusudur diyor. Öncelikle cevabımıza bakalım. Denizli cevap. Birimiz bir yana baktığında hep beraber aynı tarafa yöneliyoruz mesela derken burada kesinlik var. Ama örnek var. Mesela sözcüğünü görüp de hemen takılmayalım. Diğer şıklara bakalım. Bire bakalım. Bu köhne tren garında birkaç saat önce bir araya gelmiş 3 yabancı olduğumuz halde hızla birbirimizle benzeşmiş gibiyiz. Gibi sözcüğü zaten kesinlik belirtmiyor arkadaşlar. Belirsizlik var. Benzetme yapılmış aynı zamanda.
Aynı biçimde sıkılmamızın aynı meraklı bakışlarla etrafı izlememizin nedeni nedir diyor. Zaten burada soru sormuş. Kesinlik yok. 3'e bakalım. Her biri diğerinin devamı olan hareketlerimiz aynı beyin tarafından komut aldığımızı gösteriyor sanki. Sanki sözcüğünden zaten yapmışsınızdır. Ve 5'e bakalım. Gözlerimizde biriken yorgunluklarımız da aynı desem yeridir. Yine desem sözcüğü. Benim işaretlediğim sözcüklerden arkadaşlar o cümleler kesinlik ifade etmiyor. Kesinlik sadece 4. cümlede var. Oradaki örnek belirten mesela sözcüğü kafamızı karıştırmasın. Cevabımız Denizli. Bakalım şimdi 7. soruya. Hangi ikisi aynı düşünceyi aktarmaktadır diyor. Önce okuyalım tek tek sırasıyla. Ötekine önem ve değer vermek şeklinde tanımlanan empati, kendimizin ve başkalarının sınırlarını belirlemekle başlar. İlkel bir varoluştan gerçek ve ahlaki değerlere sahip bir insan olma yolunda yükselişimiz empati sayesindedir. Zihnimizin sınırlarından çıkıp başkalarının zihinlerinde dolaşabilmek kendiliğinden elde ettiğimiz bir yeti değildir. Empatinin ahlak temellerimizin ne kadar derininde yer aldığını, empati ortamında büyüyen çocukların ileride akranlarına kıyasla daha fazla empati kurabilmesinden anlayabiliyoruz diyor. Yani burada empatinin çok küçük yaşlarda edinilebileceğinden bahsetmiş. Gerçek empati anlamak kadar başkalarının duygularını, duyarlılıklarını hissedebilmektir. Ötekine önem vermeyi küçüklüğümüzden beri bir değer olarak öğrenmişsek, insanlarla ilişkimizde empatik davranmayı bir davranış kalıbı olarak özümseriz. Yine bu cümlede de empatinin çok küçük yaşlarda aile ortamında ya da sosyal ortamında benimsenirse ileride daha faydalı olacağı, daha etkili olacağı anlatılmak istenmiş. O yüzden Edirne cevabımız 4 ve 6 diyeceğiz. İkisi de aynı anlamı taşıyor. Aynı düşünceyi veriyor. Şimdi geçelim 8. soru. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı hangisinde verilmiştir diyor. Önce cümleyi bakalım, ögelerini ayırıp yapalım. Kromofor adı verilen pigment molekülleri fotosentez sırasında güneş enerjisini tepkime merkezlerine hızlı taşıdığından güneş enerjisinin hemen hepsi arada hiç ısı kaybı olmadan kimyasal enerjiye dönüşür. Dönüşür yüklem, dönüşen ne? Güneş enerjisinin hemen hepsi, özne. Neye dönüşür? Kimyasal enerjiye, dolaylı tümleç ya da bir diğer adıyla yer tamlayıcısı. Nasıl dönüşür? Arada hiç ısı kaybı olmadan dönüşür.
Yine aynı şekilde neden ya da niçin dönüşür dediğimizde kromofor adı verilen pigment molekülleri fotosentez sırasında güneş enerjisini tepkime merkezlerine hızlı taşıdığından, dan sözcüğü zaten dan dolayı anlamı verdiği için neden belirtiyor. Buradaki de yine zarf tümleci olacak arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Bu tür sorularda şıklar üzerinden gitmeyin. Öncelikle metni kendiniz ayırmaya çalışın, ögelerini ayırmaya çalışın. Daha sonra şıklara bakın. Zaten doğru yaptıysanız yaptığınız sıralamayı direkt şıklarda bulacaksınız. Geçelim şimdi 9. sorumuza. Bu parçada altı çizili sözcüklerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Şimdi biz sadece altı çizili sözcüklere bakalım. Tek tek paragraf okuyarak vakit kaybetmeyelim. Öncelikle B şıkkından gidiyoruz. İkinci sözcük iyelik eki almıştır diyor. Boğaz'ın köylerine. Evet, köyleri, ları, leri iyelik ekini almış. Doğru. Mesela Boğaz'ın köyleri, onun köyleri dediğimizde aynı zamanda anlamlı oluyor. C'ye bakalım. Üçüncü sözcük sıfat fiil eki almıştır diyor. Evet, buradaki mış eki, mış, miş, muş, müş ekleri sıfat fiil ekleri olarak kullanılabiliyordu. Burada yine zaman bildirmiyor. Sıfat fiil eki olarak, fiilimsi olarak kullanılmış. Doğru. D'ye bakalım. Dördüncü sözcük çokluk eki almıştır. Çokluk eki larler zaten. Minderler derken evet larler eki çokluk eki. Beşinci E şıkkına bakıyoruz. Beşinci sözcük geniş zaman eki almıştır diyor. Evet, taşınır, ır, ir ekini almış ya da r ekini almış diyeceğiz. Şimdi Adana'ya bakalım. Birinci sözcük belirtme durumu eki almıştır. Zamanını deseydi olurdu. Ancak burada zamanı derken oradaki ı eki iyelik eki olacak. Belirtme durumu eki olmayacak. Zamanını deseydik oradaki n belirtme durumu olacaktı. Ancak buradaki ı iyelik eki, aitlik eki, haberiniz olsun. Şimdi 10. soruya bakalım. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur? Cevabımız Denizli. Okuyalım Denizli'yi. Kas hareketlerinizi ayaklarınızın yerle temasını hissetmeye başlıyor. Benliğin kaybolduğunu gözlemliyorsunuz. Evet, burada yok. Şimdi diğer şıklara bakalım. Adana'da hangisi sıfat tamlaması? Zaten sıfatın olduğu ya da sıfat fiilin olduğu her yerde sıfat vardır. Haberiniz olsun. Ne diyor? Caz yapan müzisyen. Nasıl müzisyen? Caz yapan müzisyen. Önemli bir yetenek. Nasıl yetenek? Önemli bir yetenek. İkiye bakıyoruz. Trans hali olarak da bilinen akış. Nasıl akış? Trans hali olarak da bilinen akış. Tek aktivite. Ne kadar aktivite? Tek aktivite dediğimizde yine sıfat. Aynı zamanda 3'e bakıyoruz. Tüm dikkatiniz. Hangi dikkatiniz? Tüm dikkatiniz. 5'e bakalım. Nasıl durum? Böyle durumlarda.
Hangi seviye? En üst seviye dediğimizde bunlar sıfat oluyor ama Denizli'de sıfat yok. Yani sıfat tamlaması yok. Zaten sıfat varsa orada tamlama da vardır. Dikkat edelim. Sıfatı bulursanız tamlamayı bulmanız kolaylaşacak. Sıfatın olduğu her yerde sıfatın önünde isim varsa sıfat tamlaması vardır. Geçelim 11. soruya. Büyük harflerin yazımı ile ilgili hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Normalde biliyorsunuz mesela başlıklar büyük harflerle yazılıyorsa, sadece baş harfleri büyük harflerle yazılıyorsa bağlaçlar, edatlar, soru edatları küçük harflerle yazılır. B şıkkına bakalım. Leyla ile Mecnun Türk Edebiyatı'nda en çok işlenen anlatılardandır derken Leyla ile Mecnun. Leyla ve Mecnun'un yazımı doğru ama ile sözcüğündeki i küçük harfle başlayacak. Ne demiştim? Böyle cümlelerde, böyle başlıklarda bağlaçlar, edatlar küçük harfle yazılır. Diğer cümlelerde gördüğümüz kelimelerin hepsinin yazımı doğru. 12. soruya bakalım şimdi. Cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Doğru cevabımız E şıkkı. Orada yaşamamış, o insanlarla hiç bağ kurmamış gibi ne değer bilir ne yol yordam. Değer bilir derken buradaki sözcük sıfat olarak kullanılmamış. Eğer değer bilir insan deseydi ne olurdu? Bitişik yazılabilirdi. Ancak buradaki bilir sözcüğü yüklem olarak, eylem olarak kullanıldığı için ayrı yazılması gerekiyordu. Diğer sözcüklerin yazımları doğru. Barış sever, karınca incitmez. Bunlar sıfat. Yine çok bilmiş sıfat olarak kullanılmış. Gökdelenler dediğimizde de bitişik yazılır. 13. sorumuz. Numaralandırılmış yerlerden hangisine virgül getirilmez diyor. Cevabımız Adana. Anadolu'da hangi büyüyecek kasabaya adım atsanız Tuluat tiyatrolarından birine rast gelirsiniz. Kasabaya adım atsanız derken oradaki yönelme durumu ekinden sonra virgül kullanılmaması gerekir burada. Çünkü burada virgül kullanırsak vurguyu, tonlamayı yanlış yapmış oluruz. Ama diğer cümlelere baktığımızda diğer yerlere virgülün kullanılması gerekir. Mesela bakalım 2'ye. Konup göçtüğünü gösteren virgül solmuş ve yırtık bir ilana tesadüf edersiniz. Evet, sıralı sözcükler. Kasabanın tiyatrosunda, köy meydanında, yine bunlar sıralı sözcükler. Kahve iskemleleri virgül 3-5 masa, sıralı cümle ya da sıralı söz grupları. Kahve iskemleleri virgül 3-5 masa, yine sıralı söz grupları. Son olarak birkaç karış yüksek bir sedir, delik deşik iki boyalı perde. Burada da virgül kullanılması gerekir. Anlamca zaten kullanılması gerektiğini anlıyoruz. Sıralı sözler, sıralı söz grupları var burada.
Geçelim 14. sorumuza. Bu parçada boş bırakılan yerlere noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Öncelikle kendiniz yapmaya çalışın bu tür soruları. Daha sonra şıklara bakın. Balıkçı derken özneyi belirtmek için virgül kullanacağız. Orfinozu şimdiye dek tuttuklarına hiç benzemeyen bu balığı derken burada orfinozdan sonra açıklama yapmış. Yani ara söz var. O yüzden ara sözün başına ve sonuna kısa çizgi getiriyoruz. Heyecanla virgül, özlemle beklemiş. Virgüllü ifadelerin sonunda farklı bir cümleye geçiyorsak noktalı virgül kullanılır. Emeğinin karşılığını sonunda alabilmişti nokta. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Geçelim 15. sorumuza. Bu parçanın anlatımında hangisi vardır diyor. Öncelikle ben cümlenin hepsine bakmayacağım şimdi. Sadece işaretlediğim yeri okuyorum. Zaten işaretlediğim yerde örneklendirme ben buradayım diye bas bas bağırıyor. Galata Kulesi, Beyoğlu'nun yıkık dökük evleri, bir avlunun gölgesindeki zarif bir kuyu, kim bilir güneşin yakıcılığında hangi sohbetlere siper olmuş görkemli asırlık çınarlar, yüzyıllık bir çeşme, küçük bir fotoğrafçının vitrinini süsleyen eski aile fotoğrafları, nokta nokta nokta. Yani bu cümlelerin, bu örneklerin geleceği anlamına geliyor. 3 nokta. Buradaki örneklendirme ya da örnekleme yapılmış, cevabımız Bursa. Öyküleme yok. Öyküleme neydi? Bir olay örgüsü varsa, olaydan bahsediyorsa öyküleme olurdu. Tanık gösterme neydi? Ünlü, tanınan bir kişinin sözüne yer verseydi tanık gösterme olurdu. Karşılaştırma neydi? İki nesnenin, iki varlığın, iki kavramın benzer ya da farklı yönlerini dile getirmekti. Burada herhangi bir karşılaştırma yok. Tanım da yapılmamış. Tanım neydi? Bu nedir? Bu kimdir sorusunun cevabıydı. Aynı zamanda bir şeyin ne olduğunu açıklayan cümlelerdi. Burada öyle bir cümle yok arkadaşlar. Sadece özellikler dile getirilmiş, açıklama yapılmış. Cevabımız Bursa. Şimdi 16. sorumuza bakalım. Diyor ki iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf cümlelerin hangisiyle başlar? Bu tür sorularda numaraların nerede kullanıldığına dikkat edin. Numaralar bazen cümlenin başında, bazen sonunda kullanılıyor. Kaydırma yapmayalım. Şimdi cümleleri tek tek okuyalım öncelikle. John Watson tarafından insan davranışlarını açıklamak için davranışçılık kuramı geliştirildi. Davranışçı psikolojiye göre nesnel yöntemlerle gözlemlenemeyen zihinsel süreçlerin incelenmesinin bir anlamı yoktu. Pavlov, Skinner gibi bilim insanlarının Watson'ın görüşlerine katılmasıyla kuram yaygınlık kazandı. Şimdi buraya kadar genellikle davranışçılık kuramı ile ilgili bilgilerden bahsetmiş. Devam edelim. Davranışçı psikoloji öğrenmeyi uyarıcı ve tepki arasındaki bağla açıklayarak psikanalitik görüşün belirttiği etkinin geçerli olmadığını ileri sürdü. Burada yepyeni bir konuya geçmiş.
Diğer konudan tam da bağımsız değil ama öğrenmeden bahsediyor. Davranışçılık kuramından bahsetmiyor burada. Öğrenmeye geçmiş. O yüzden buradaki cümle yeni bir paragraf oluşturacak arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan demiştik. Diğer yerleri okumaya gerek duymuyorum. Şimdi 17. sorudayız. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Bakalım, Asya'dan gelen göç dalgaları zaman zaman Batı Avrupa ülkelerinde büyük direnişleri tetiklemiştir. Göç dalgalarından etkisinden bahsediyor burada. Bununla beraber düşük doğum oranıyla başa çıkabilmek için Batı Avrupa doğrudan göçmenlere ihtiyaç duymuştur. Burada farklı bir konuya geçiyor. Düşük doğum oranından bahsediyor. Göçmenlere ihtiyaç duymaktan bahsediyor. Farklı bu. Diğer cümleyle bağımsız arkadaşlar. Alakası yok. Devam ediyoruz. Batı Avrupalıların iş, kültür ve kimlik açısından tehdit altında olduklarına dair oluşan kaygı direnişlerin temelini oluşturur. Mesela birinci cümle ne diyordu? Avrupa ülkelerinde büyük direnişleri tetiklemiştir. Üçüncü cümlede ne diyor? Direnişlerin temelini oluşturur. Bu cümlelerden, bu sözcüklerden bağlantıyı yakalayabilirsiniz aslında. Cevabımız Bursa demiştik. Biz yine de diğerlerine de bakalım. Düşüncelerinde haklı olsalar da göçün topluma kazandırdığı değerlerin altı çizilirse bu kaygıların giderilmesi de kolaylaşır. Şimdi diğer cümlede, üçüncü cümlede ne diyordu? Olduklarına dair oluşan kaygı. Dörtte ne diyor? Bu kaygıların giderilmesi de, bağlantıyı böyle yakalayabiliriz. 5'e geçelim. Göçmenleri ağırlayan toplumlar çeşitliliği bir zenginlik olarak görmeye başladığında tehdit ve kaygının sadece toplumsal bir refleks olduğu anlaşılır. Dördüncü cümlede ne vardı? Kaygıların giderilmesi de kolaylaşır diyordu. Ama 5'e bakıyoruz. Yine orada ne var? Başladığında, zenginlik olarak görmeye başladığında tehdit ve kaygının sadece toplumsal bir refleks olduğu anlaşılır. Bazı sözcükler arkadaşlar aslında bize ipucu veriyor, bizi yönlendiriyor. O yüzden dikkat edelim, çok dikkatli okumamız gerekiyor. Bağlantı içeren, şifre içeren sözcükleri bulmamız gerekiyor. Şimdi soru 18. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir? Normalde böyle cümlelerde paragrafın tamamını okuyalım ama süre çok uzadığı için ben yarıdan okumaya başlayacağım. Bu önemli film savaş sırasında bir Alman toplama kampında kamp yöneticileriyle tutsaklar arasındaki bir futbol maçının tutukluların kaçması için bir fırsata dönüştürülmesini ustaca anlatır. Buna benzer şekilde unutamadığım diğer bir film de Bu şekilde cümle devam ediyor arkadaşlar. Biz cümlelere tek tek baktığımızda düşüncenin akışına göre en uygun olan C şıkkıydı. Ne olacak? Bu filmi izleyenler sadece bir filmin değil, aynı zamanda bir futbol maçının heyecanını içlerinde duyar. Anlamca en uygun maddemiz buydu. Geçelim 19. soruya. Bu parçanın sonuna hangisi getirilmelidir düşüncenin akışına göre bakacağız. Paragrafı okuyalım madem. İnsanlar duygu ve akıl arasında tutturdukları dengeyle ayakta kalır ve yaşam denen yolda ilerler. Bunlardan birinin kontrolü tamamen ele geçirmesi felaket getirebilir. Duygu ve akıldan bahsediyor arkadaşlar. Ne diyor? Biri tamamen kontrolü ele geçirirse felaket getirebilir. Bu gerçek şöyle bir benzetmeyle aktarılır. Bir at arabasındasınız ve arabanız güçlü iki at tarafından çekiliyor. Atlardan biri aklın, diğeri duygunun temsilcisi. Bir at sizi sürekli yolun tarafına, öbürü de diğer tarafına çekmeye çalışıyor. Sizin işiniz, A şıkkını yerleştiriyoruz, güvenli bir şekilde ilerleyebilmek ve dizginleri sıkıp ikisini de kontrol altında tutmaktır olacak. Altı çizili sözcüklere, daha doğrusu benim işaretlediğim sözcüklere baktığımızda en uygun anlamı A şıkkında buluyoruz. Mesela bakalım, birinin kontrolü tamamen ele geçirmesi felaket getirir diyor. A şıkkında ne diyor? İkisini de kontrol altında tutmak önemli olan, dizginleri sıkmak. Evet, en anlamlı olan Adana. Bu dersimizin son sorusu arkadaşlar. Diğer sorulara ikinci derste devam edeceğiz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra eski şiire özgü üslubun çağdaş şiirde kullanılıp kullanılamayacağı konusunda tartışmalara girdi cümlesi getirilebilir. Hangisinden sonra diyor, oraya dikkat edelim. Batı etkisindeki çağdaş Türk şiiri eskiyi yok sayarak eskiden gelen her şeyi silip atarak gelişmedi. Kısa sürse de eskiye karşı zorlu çıkışların yapıldığı, geçmişin küçümsendiği dönemler olmadı değil. Ama çağdaş şiirimiz edebiyatımızın çok daha eski dönemlerinin güzel ürünlerinden, güçlü ustalarından zaman zaman etkilendi. Sanatçılar divan edebiyatı ve halk edebiyatının kimi unsurlarını eserlerine bazen örtülü olarak bazen de açıkça taşıdı. Bu cümleden sonra diğer maddede, soru kökünde olan maddeyi yerleştirelim. Eski şiire özgü üslubun çağdaş şiirde kullanılıp kullanılmayacağı konusunda tartışmalara girdi. Hatta bunların arasında çağdaşlıklarından hiçbir şey yitirmeden divan şiiri tarzında yazmayı deneyenler de oldu. En anlamlı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Diğer yerlere bu cümleyi yerleştirdiğimizde cümle anlamsız oluyor. Cümlenin yapısı bozuluyor. Daha doğrusu anlamı bozuluyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli bir şekilde okursak cevabı yerleştiririz.
Bu şekilde bu bölümü bitirmiş olduk. Birinci dersimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci dersimize geçelim.